Şimdi bu konuda biz e, daha önce de böyle ilk videolarımızda falan da konuşmuştuk ama bunu daha detaylı konuşmak istedim seninle. Gerçi gene bizi izleyenler şöyle bir yerden de e, dinleme e, ne diyeyim özgürlüğüne sahip elbette. Ama keşke öyle bir yerden dinlemeseniz. Yani işte o parayı, işte o paran varsa zaten bir yerden başlarsın hayata. Bizde o da yok. Şimdi öyle bakarsak hiçbir yerden başlayamayacağız hayata. E, niye böyle uzun bir tirat atıyorum? Şu, e, Mert'in Küçük İşler Büyük Özgürlükler kitabı ki bu video serisini çekme sebebimiz biliyorsunuz. Benim çok kendi özel hayatımda çok fayda sağladığım bakış açılarına sahip Mert. Dolayısıyla da iki arkadaş, zaten Mert her yerde avaz avaz bağırıyor bildiği her şeyi. Yani o kadar kıymetli bir şey yapıyor ki bildiği her şeyi paylaşıp herkesin aslında daha gelişmesini, daha parasını arttırmasını ve bunun imkanlı bir şey olduğunu, mümkün bir şey olduğunu anlatıyor. Bir de bizim hani YouTube kanalımızdan da bunu yapalım istedik. Ve söylediği kitapta çarpıcı bölümlerden biri de bu. Üniversitede ben o zaman için iyi bir araba sayılacak, hani kızların da dikkatini çekebileceğim genç halimle e, ve çok eğlenebilirdim bu sayede. Güzel bir arabam, işte kız arkadaşlarım, eğlenceli ortamlar, oradan oraya gidebilirdim ki hala gidebilirsiniz aslında bir arabanız olmadığında da. Bu bir etken ya.
Tabii.
E, aynen farklılaşıyor.
Farklılaşıyor.
Dolayısıyla bir araba alabilirdim ama ben o arabayı almadım, bir arsa aldım demiş. Ee, şimdi buna dediğim gibi şey diye bakabilirsiniz. O arabayı alacak paran varsa zaten sırtın yere gelmez ama öyle değil çünkü günün sonunda baktığınız zaman bütün üniversite yıllarınızda harcadığınız, size verilen harçlıklar, kazandıklarınız, onları şöyle üstünkörü bir hesaplayıp nasıl bir para harcamışsınız dört senede e, diye bakarsanız aslında o kadar harcamadan da eğlenebilip eğlendiğinizden arttırdığınızda hala iyi şeyler yapabilirdinizi, yani aslında sizde de bu imkanın olduğunu fark edebileceksiniz. Ben bunu ne zaman anladım? Ben bunu istediğim işte küçük çapta, büyük çapta kazancıma göre şeyleri harcayıp alabiliyorken fark ettim ki aslında onları almadan almış kadarını kenara koysaydım, telefonum bu arada bugün biraz fazla şey hareketli, almış kadarını kenara koysaydım bugün başka şeyler düşünüyor olabilirdim ve zorunlu yaptığım birçok işi yapmak zorunda kalmazdım kırk altı yaşımda diye düşünüyorum.
Bravo. Müthiş bak. O kadar anlamlı ve güzel bir şey söylüyorsun ki şu an bunu herkesin iyi dinlemesi lazım.
Evet.
Yani Türkiye'de çok sayılı, işi çok iyi yapan, çok bilinen bir sanatçı Ceyda Düvenci diyor ki ben diyor Zamanında daha bazı gereksiz şeyleri almayıp yatırımı daha iyi yapsam şu an bazı zorunlu kaldığım şeyleri yapmazdım diyor.
Evet.
Bu herkes için geçerli.
Aynen öyle. Hani gene aynen ama günün sonunda tam olarak tam olarak öyle.
Ki senin bile için geçerli yani. Sokaktaki insan için daha çok geçerli. Bunu anlaması lazım işte insanların.
Hala istediğimi alabiliyorum ama artık en istediğim bir tane şeyi alıyorum.
Aynen.
Ve diğer istediklerimi almayıp onlardan arttırdığımla paramı çoğaltmanın hazzını yaşıyorum ve birçok videoda seninle konuştuğumuz gibi Allah nasip eder sağlıklı bir şekilde elli yaşıma gelirsem elli yaşımdan sonrası için daha konforlu bir hayat hayal edebiliyorum bu sayede.
Evet.
Ki benim ayılmam otuz yedi otuz sekiz yaşlar, seni tanıdıktan sonra da kazandığımı güzel biriktirme ve çoğaltmayı öğrendim aslına bakarsan. Ee, neden böyle bir şey yaptın üniversitede? Biz neyi öngöremedik de sen öngördün?
Şöyle e, bir kez o ilk baştaki itirazlara şöyle cevap vereyim. Hani diyecekler ki mesela ya on dokuz yaşında adamın araba alacak parası varmış ama on dokuz yaşında araba alacak parayı ben kendim zaten yine yaptım bu arada.
Evet.
Kitapta onu da anlatıyorum. Bu arada onda e, bunu ben yine küçük paralarla orada yani en başta çok küçük hisseler alarak hisse senedi sürekli.
Bunu sen daha önce söylemiştin.
Yani ben küçüklüğümden beri hep yatırım yapmışım. Küçükken altın almışım, şunu yapmışım. İlk programlardan anlatıyorum işte şarkı söylemişim dedeme, dedemden para almışım altın. Yani burada küçük paraların ilk önce bir şey olacağını anlatmışım, hayata çalışıyorum. O küçük paralarda öyle bir yere geliyor ki on dokuz yirmi yaşlarındayken, üniversitedeyken benim bir tane o zaman yüz altı denen bir araba vardı. Peugeot yüz altı. yüz altı alacak paraya ulaştı. Şimdi burada iki tane ders var benim hayatımda burada anlatmak istediğim insanlar. Birincisi, küçük yaşlarda o küçük paraları biriktirirseniz küçük yaşta bile o harçlıklarla bile doğru hisseler, doğru başka şeyler, yani bu kripto olur, başka şeyler olur. Sizin bir şeyler yapacak bir araba olur. Araba alamazsınız belki çok uçtu artık o zaman arabalar bu kadar pahalı değil. Şimdi motosiklet olur ama bir şey alacak paranız oluyor. Ve o bir şey senin hayatta bir statü sahibine olmanı da maalesef Türkiye'de sağlıyor. İşte ben o birinci şeyim oydu. Savaşım oydu. O küçük paraları çoğalttım. Araba alacak param oldu. Bu sefer de araba alsam bir statü sahibi olacağım. Dediğim gibi daha böyle popüler olacağım. Daha böyle işte maalesef o yaşlarda insanlar, şimdi şu an o kadar önemsemiyorum ama o yaşlarda çok önemli. İşte bir araban oldu mu işte kızlar, erkekler.
Bu anlaşılır.
Ha.
Genç bir çocuğun bunu yapmak ya da genç bir kızın tabii ki
Evet, bunu istiyorum, istedim, istedim. Ama orada şunu düşündüm işte, orada şunu düşündüm işte e, çok enteresan bir şekilde yaşadığım, babamın yaşadığı e, kayıplardan sonra on, şunu gördüm. Evet, bu arabayı alırsam dört yıl burada çok popüler olacağım ve nefsim o kadar istedi ki yani hep böyle e, ya şu arabayla şuraya gelsem de şu kızları, erkekleri alsam ben de bir Etiler'de bir Ozan Etiler'de restoranlar, şeyler vardı, kulüpler vardı.
arkadaşlarımla bir çıksam.
Geçse bir çıksam. Çünkü gece çıkamıyorsun araban yoksa çok fazla işte otobüsle falan gidemiyorsun. E taksi parası da o zamanlar yine veremiyorduk falan filan. Neden bilmiyorum, hatırlamıyorum. Dolayısıyla olmadı. O bedeli ödedim. Bu, ama o bedeli öderken de şöyle düşündüm. Niye ödeyeceğim dedim. Ben bunu yapmayayım dedim. Evet belki üç dört yılım kötü geçecek ama onun yerine dedim bu zengin adamlar, etrafımda çok zenginler hep gözlemliyorum dedim ya. Gençliğini hep böyle yaşamışlar. Yani adamlar gerçekten hamallık yapmışlar, taş taşımışlar, bilmem ne yapmışlar ama hep sonra zengin olmuşlar. Yatırımlar yapmışlar. O yatırımlar katlamış. Ee, dedim ki ben bir şeyler alırsam dedim.
Benim o bir aldığım bir şeyler gelecekte para yapar. otuz beş kırkta bu eziyetleri çekmem dedim. Çünkü benim derdim yirmi beş yaşındayken, yirmi bir yaşındayken evet acı verici de olsa otobüsle, metrobüsle, o zaman metrobüs yok tabii de otobüsle, metrobüsle veya ne bileyim e, hamallık yaparak çalışabiliyorsunuz, tamam mı? Ama kırk beşte işte seninle de konuş, ellide vücut o kadar yoruluyor ki artık yani o konsere gitmek bir sanatçı için, o maça çıkmak bir futbolcu için, o benim için bir yere gitmek artık yorucu olmaya başlıyor. İnsanlar onu anlamıyor. İnsanlar diyor ki ya gençken yaşamak lazım. Bu bize kapitalist sistemin dayattığı bir şey. Hayır abicim, gençken yaşamak lazım değil. Gençken evet yaşa ama yaşamak dedikleri şey senin geleceğini de harcamak olmasın. Dolayısıyla ben orada şunu, çünkü gelecekte o para daha lazım olabilir çünkü dedim.
Orada o yaşamak kavramı mesela benim için de şöyle, her yaşında yaşa ama mutlaka kenara koy.
İşte yaşamak bize farklı anlatılıyor.
Hani evet.
Yani yaşamak şu değil arkadaşlar. Yani yaşamak senin bir tane araba alacak paran varsa bak bir tane. Onunla araba almak değil. Yani bir milyon liran varsa bir milyon araba almak değil yaşamak. Yaşamak eğer bir milyonun varsa yine bir iki yüz ellilik ikinci el al abi, yedi yüz elli yine yatırımda kalsın. Ama bizde öyle bir şey var. Dünyaya bir kez geldi. Şimdi o arabayı kullanmayacaksan ne zaman kullanacaksın? İşte öyle olmuyor. Şimdi kullanmayacağın o araba doğru yere koyarsan sana yarın on yirmi tane daire veya işte bir sürü bir hisse senedi artarsa dört beş tane daire veya hiçbir şey olmasa başını sokacak bir daire bile aldırabiliyor. Doğru yatırımlarla.
Aslında mesela bu kadar ütopik düşünmek istemeyebilir herkes. Biz biraz bu konulara takık olduğumuz ve ilgilendiğimiz için böyle düşünüyor olabiliriz. Ama şu dediğin laf çok önemli. Yani bir milyon liran varsa bir milyon liralık bir araba alma. beş yüz bin liralık bir araba al. Gene iyi bir araba al. İstediğin bir araba al. Ütopik bir şeyden bahsediyoruz tabii ki. Biliyoruz yani beş yüz bin araba alınmadığını.
Hı hı.
Buradan da yorum yazmayın alta yani, sakin olun dinlerken. Ee, ama yarısıyla, var olan paranın yarısıyla arabanı al.
Tabii tabii. Bu arada aldırıyorum yani benim eee, şey benim kendi arabam eee, iki bin altı model olduğu için söylüyorum, iki bin beş ya da işte ben bundan işte bir yıl önce, bir buçuk önce iki yüz bin liraya aldım mesela. Yani alınıyor. Şu an belki o altı yüz olmuştur ama yine başka bir çalışanımız dört yüz bin lira yani eski araba ya amaç ayağını yerden kesmekse eee, ve hani güvenli bir arabaysa yabancı arabaların bazıları çok sağlam markalar var değil mi?
Evet.
Yani dünyanın sağlamlığıyla yani onun on beş yıllık versiyonu, yirmi yıllık versiyonu ya iki yüz, üç yüz, beş yüze bulabiliyorsun.
Evet. Konuşma.
Yani amaç ayağını yerden kesmek mi? Amaç bütün paranı tüketmek mi? Burada bu karar vermek lazım.
Evet. Orada elindeki bütün parayı bitirmemeyi hedeflemek lazım galiba.
Evet, evet. İşte aynen öyle. Dolayısıyla bu çünkü o para yarın bir gün işte yavruluyor, büyüyor. Demin anlattığım gibi işte hisse senedi oluyor, başka bir şey oluyor, arsa oluyor ve senin geleceğini kurtarabiliyor. E, ben o yaşta o, onu düşündüm. Yani çünkü ben bunu yapanları gördüm. Ya bu, benim çok zengin işte bir arkadaşım var şu anda hala. Ya o zaman babası e, Fiat Tipo kullanırdı. Fiat Tipo diye bir araba vardı o zaman. O adamlar Fiat Tipo değil, isteseler böyle dört tane Mercedes çekecek bütçeleri vardı. Ama o para büyüyene kadar hep Fiat Tipo ile ilerlediler. Evleri Bakırköy'de mütevazi bir yerde yine öyle ilerlediler. Şimdi ama inanılmaz bir hayat yaşamaya başladı. Çünkü para belli bir ölçüye kadar. Ya bakın şöyle çok basit anlatacağım size. Bugün bir milyonunuz varsa bir milyonla süper bir araba alırsanız ya da bir milyon alamazsınız. üç milyonunuz var diyelim, hadi abartayım. üç milyon süper bir araba alırsanız kuvvetle muhtemel yirmi yıl sonra o süper araba çöp. Çöp. En fazla bugün yüz iki yüz bin liralık bir arabaya dönecek, tamam mı?
Ama onu doğru hisseler, doğru arsalar, bilmem neler koyduğunuzda on yıl sonra büyük ihtimalle o bugünün parası ona katlıyor. O zaman otuz milyon olduğunda da yani ya da bir milyon doların diyelim olduğunda da gidip o yüz bin dolara, yüz elli bin dolara yine en kralını alıp geri kalan dokuz yüz ile de çok rahat yaşayabiliyorsun. Burada bir zaman kavramı var. Yani artı orada maalesef kötü bir tabir olacak. Zamanı satmak zorundasın. Parayı büyütmek için.
Yok, kötü değil.
Evet. Biz çünkü zamanı satıyoruz.
Kimdi o? E, Arjantin başkanı mıydı söyleyen? Berkay sen kesin bilirsin. Böyle hep sosyal medyada görürüz. Yani sen sevdiğin bir şey satın alırken aslında paranı değil, o parayı kazanmak için harcadığın zamanı bırakıyorsun.
Zaman evet. Evet. Aynen.
Dolayısıyla her sevdiğini alırken bir kez daha düşün. Ben buraya zamanımı satıyorum. İşte çocuğuma ayırdığım zamanı, kendime ayırdığım zamanı, kitap okumak istediğim, spor yapmak istediğim zaman, o zaman değiyor mu?
Evet. Aynen öyle.
Uruguay Devlet Başkanı dedim. Bak nasıl Berkay bilir çünkü.
Ya müthiş bir kayıs. Yani gerçekten böyle. Dolayısıyla ben o yaşta onu niye, nereden geldi derseniz işte biraz belki genetik programın başında dedemden gelen genler. Biraz da o babamın yaşattığı şeyler, yani çok para var ama onları güzel yaşayınca eriyor. E o zaman tekrar borçlu kalacağım, tekrar ben köle olacağım diye düşünüyorum. Dolayısıyla insanların şuna karar vermesi lazım. Elinizde bir lira varsa, bu yüz lira da olur, bin lira. Mesela herkes şunu diyor, onu söyleyeceğim. Geçinemiyoruz, geçinemiyoruz, geçinemiyoruz diye çok şikayet var. Haklı, hayat acayip pahalı bilmem ne.
Evet, yüzde yüz.
Bunlar okey ama bana geçinemiyoruz diyenlere dedim ki, geçen bir programda, pazarları T G T'de program var ya, orada söyledim, bana tweet atın dedim. Abi şunu sordum ya, geçinemiyoruz diyenler bir hafta sonra kredi kartı ekstrelerine baksınlar rica ediyorum dedim. İçinden bu kadar geçinemiyorum demenize rağmen en az iki üç tane ya bunları bu ay olmasa almasaydık da ölmezdik, Mert Bey haklıymış dediğiniz şeyler çıkacak mı? Ve çıkarsa onlar ne kadar dedim. Ve bir sürü insan böyle baktım yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz şey dedi. Ya bu iki ayakkabı bu ay almasam da olurmuş. Bu çanta şart değilmiş. Ya da işte çocuğa şunu aldım ama bunu da almasaydım olurmuş. O bir sürü şey çıkacak. Dolayısıyla bunları çıkardığımızda hayatımızdan, bunları köşeye koyduğumuzda bizim gelecekte rahat etmemizi sağlayacak bir varlığımız oluşuyor. Bu tabii burada zenginlik kavramı da anlamak lazım. Zenginlik servet sahibi olmak değildir. Zenginlik finansal özgür olmaktır. Finansal özgür de demin senin, senin söylediğin çok güzel bir cümle. Yani sen bugün çalıştığın rakamlarla yüzde onunu köşeye koyarsın. O yüzde onuna gidersin iki tane ev, küçük bir ev alırsın. O iki tane evden ayda yirmi beş otuz kira gelir. Belki, belki İstanbul'da yaşayamazsın ama belki elli iki yaşında mandıra filozofu gibi satıyorum buradaki her şeyimi. Gidiyorum ayaklarım denizde. otuz bin lira, kırk bin lira neyse elli bin lira kirayla yaşıyorum diyebilirsin. Bunu diyen çok var. Ama bunu yapmazsan işte altmış yaşında hala setten sete, maçtan maça, bilmem neye koşan. Cahide Sonku çok güzel bir örnektir. Yani biz çok eski İstanbullu olduğumuz için benim annemin dayısı e, onunla böyle gezermiş edermiş falan filan böyle. O zaman diyorum bizimkiler de varmış şeyler, yemişler hep böyle. Anlatırlardı yani öyle bir hayat yaşarmış yani gerçekten böyle şampanya şeyden ayakkabı kutusunda ya da ayakkabısından şampanya içirirlermiş hanımefendi. Öyle güzel ve öyle bir popüler bir kadınmış. Ama sonunda yokluk, fakirlik içinde muhtaç öldü. Böyle size çok hikaye anlatırım.
Çok.
Dolayısıyla e, bizim şu, şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Artık e, kazandığımız paranın hepsiyle bir şey almak yerine onun en iyisini alacağımıza Ya bir tane alın senin dediğin gibi ya da bir tık kötüsünü alalım. O parayı köşeye koyabiliriz. Bugün iki buçuk milyona sıfır bir araba alacak biri. Ya iki buçuk milyona sıfır araba almasın abi. Babamızın karnından sıfır arabayla mı doğduk Allah aşkına ya? Abi temizin on beş yılını doktordan diyorlar. Doktordan on beş yılını bul ya. Bulabilirsin. Yani ben kendime de çevreme de mutlaka bunu empoze ediyorum. Gerek yok çünkü o parayı oraya koyacağıma onu başka yere koyduğun o paranın katlayacağını görüyorsun. O sana hayat boyu bir getiri sağlıyor hatta yani. Yani yine şöyle bir örnek vereyim. İşte iki buçuk milyona sıfır bir araba alırsan e, o araba yine diyorum yirmi yıl sonra çöp, sıfır para. Hani para etmiyor yirmi yıl sonra elli, yüz bin, iki yüz bin edecek. Ama onunla iki buçuk milyona yedi yüz bin liraya ikinci el, altı yüz bin liraya ikinci bir araba alıp geri kalan o iki milyonla bir tane bir artı bir daire alırsan, örnek tarla bile beceremiyorsun diyelim. on beş yıl boyunca sana o tar- kira getirecek her ay on bin lira, on beş bin lira. Bir de üzerine
Katlayıcı.
katlayacak. on yıl sonra, on beş yıl sonra ortada bir varlığın olacak. Bak biri çöp oluyor, biri şey. Dolayısıyla işte paranın böyle bir şeyi var. Doğru yere koyarsan para büyür ama orada da tabii şeyi bedelini ödemek lazım. İşte o da İngilizce bir söz yine. No gain without pain. Acı çekmeden başarı kazanılmaz. Yani herkes zannediyor ki bütün zenginler böyle doğuştan zengin doğmuş. Abi doğuştan zengin doğmuyor. Demin anlattığım gibi o para belli seviyeye gelene kadar o adam tipo kullandı. Yine çok değerli bir demir tüccarı var. O da müşterim. Onun babası Renault on dokuz araba kullandı. O para belli seviyeye gelene kadar. Bak bir hedef var.
Bir hedef var yani.
Ya çünkü hedef ne? O parayı şu an koyarsan bir inek gibi düşünün yani çok komik bir örnek vereceğim. İneği bugün affedersin kesip yersen bir günde doyarsın. Bitti. Ama o ineği iyi beslersen ömür boyu sana getiri sağlıyor. Bu parayı da bir inek gibi düşünmemiz <laughs> lazım, tamam mı? Siz onu bugün hepsini yiyebilirsiniz abi. iki milyonu ben iki günde yerim abi. Kumarda yerim, alemde yerim.
Kim yemez ya?
Yersin abi. Herkes yer. İki tane saat al.
Herkes.
Bir tane saatte bile harcayan adamlar var. Ama bunu onun yerine getiri sağlayan, temettü getiren şirketler olabilir, yurt dışı hisseler olabilir, Eurobond olur, programlarda bunu anlatıyorsunuz. Koyduğunuzda yirmi yıl boyunca sana akar getiriyor. Bakıyor ya. Bakıyor ya. Ben bunu şuradan anlıyorum işte. Ee, akaretler vardır bakın şeyde. Ee, Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'tan Nişantaşı'na çıkan yokuş.
Evet. Orayı niye yapmışlar biliyor musunuz? Akar getirsin. İsmi oradan akar. Akar demek kira demek yani. Akar getirsin. Dolmabahçe'ye akar getirsin diye. Yani bundan iki yüz yıl önce biri orayı padişah büyük ihtimalle akar getirsin diye yer yapıyor. Bak padişaha bakıyor. Padişahın çocuğuna bakıyor. Ona bakıyor, buna bakıyor. Hala şimdi Serdar Bilgili galiba vardı. Ona bakıyor orası yani. Bakıyor derken ona kira getiriyor. Yani tabii adamın ona ihtiyacı yoktur ama yani birilerine hala akıyor. Yıllar ondan sonra da onun çocuklarına bakacak. Ondan sonra yani bakın bir tane mülk size değil, sizin bundan sonraki sonsuza kadar sülalenize bakabiliyor. Bir tane mülk ya. Ama onu o gün yiyebilir de yok edebilirsin. Bu senin seçimin. Dolayısıyla doğru mülk hayat boyu sana, çocuğuna, torununa, hatta bir tane yine son bir örnek vereyim. Bir tane çok padişah soyundan gelen, e, yani işte sadrazam soyundan gelen pardon bir yöneticim vardı mesela. Onların bir gelirleri var. Nereden biliyor musun? E, o sadrazam e, şey yapmış, padişah diye yanlış söyleyeyim. E, bir yeri Vakıfa bağışlamış. Vakıfa bağışlayınca da satma hakları kalmamış bunların. Oradan vakıf hem bunların çocuklarına, torunlarına hem ihtiyaç olanlara bir getiri veriyor. Bir mülk düşün Boğaz'ın en güzel yerinde. Tamam mı? beş yüz yıl önce yapılmış bu olay. Bak beş yüz yıldır orada en az otuz jenerasyon aileye bakmış o bina. Bir binaya bir sürü fakire fukaraya bakıyor. Bir de bunlara bakıyor, getiri sağlıyor. Bu kadar basit aslında. Bir binaya ama o gün o, o, onu alıp yeselerdi bugün o yoktu. Büyük ihtimalle zaten şey diyor, eğer onu vakıfa bağışlamasalardı biz büyük ihtimalle satmıştık. Bizim önceki kuşaklarımız satıp yemişti.
Tabii bin kere.
Yani <coughs> dolayısıyla mesela akıllı zenginler zaten onu yapıyor.
Bin kere.
Mesela bu Bill Gates falan da hani paralarının bir kısmını hep vakıfa koyarlar. Çünkü çocukların ne olacağını bilemiyorsun ki. Çocuk yiyebilir. Ama bugün çok parası olan adam gidiyor diyor ki ben burayı vakıfa bağışlıyorum. Benden sonra bütün secereme, sülaleme neyse işte baksın diyor. Dolayısıyla bakın bir mülk sana, senin çocuğuna, senin çocuğunun çocuğuna, senin çocuğunun çocuğuna sonsuza kadar bakıyor işte. Bu kadar basit.
Düşün, düşün, düşün canım seyircim. Bizi izlerken, dinlerken belki arabanda bir düşün bakalım. Gerçekten şu kredi kartlarına da bir video çekmek çok istiyorum.
Evet, bir dahaki sefer onu yapalım aynen.
Bir daha sefer onu yapalım. Bu kredi kartlarını monopol parası gibi harcıyoruz ya. Zaten paramız da biraz monopol parası gibi oldu. Hesaba yatıyor, hesaptan gidiyor. Kredi kartında bir akış var ama ne olduğu belli değil. Ee, geçen gün de alışveriş, Dünya Alışveriş Günü'ydü ve N T V'de bambaşka sohbetlerde bunu konuştuk. Alışveriş yapıyoruz ama haklarımızı bilmiyoruz ve en çok kredi kartından zaten gol yiyoruz. Orada da konuştuğumuz bir şeydi. Ekstrenizi ne kadar inceliyorsun?
Kimse incelemiyor ve arada ne kaçaklar ne hatalar oluyor maalesef.
Değil mi?
Bunu konuşalım bir dahaki programda.
Çok acayip. Kesin konuşalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.